Herkese merhaba. Bu bölümde İslam'ın Allah'a teşekkür edilmesini övdüğü, nankörlük edilmesini yerdiği konusuna odaklanacağız. İslam'ın diğer dinlerden ayrılan özellikleri bulunmaktadır. İslam'ı diğer dinlerden ayıran inanç alanındaki temel özelliği tevhiddir. Yani Allah'ın her açıdan bir ve tek olduğuna inanmak, onun bütün eksiklik ve kusurlardan uzak olduğunu benimsemek ve onun ölümlülere ait hiçbir özelliği taşımadığını kabul etmektir. İslam'ın günlük yaşamdaki ayrıcı özelliği güzel ahlakı hedeflemesidir. Sevgili Peygamberimiz, İslam güzel ahlaktır ve ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuştur. Onun bu sözlerinden İslam'ın günlük yaşamda öne çıkan özelliğinin güzel ahlakı korumak olduğu, Müslümanların güzel ahlakı temsil etmeleri gerektiği anlaşılmaktadır. İslam'ın ibadet yaşamındaki ayrıcı özelliği ise ibadette sürekliliktir. İslam'a göre ibadet tüm ömrü ve yaşamı kapsar. İslam, ibadeti resmi bir görev olarak değil, içtenlikle yerine getirilmesi gereken teşekkür davranışı olarak görür. Kur'an-ı Kerim sıklıkla şükretmek kavramını kullanır. Şükretmenin Türkçe karşılığı teşekkür etmektir. Kur'an'da verdiği tüm imkan ve olanaklar karşısında insanların içten gelerek Allah'a teşekkür etmeleri gerektiği hatırlatılır. İnsan doğası iyilik karşısında teşekkür etmeyi ve minnet duymayı gerektirir. İyilik ve ikramlara teşekkür etmeyen kişiler halk arasında nankör olarak anılır. Kur'an-ı Kerim'de de Allah'a şükretmeyenler nankör olarak isimlendirilir. Teşekkür etmek insan doğasının bir gereğidir. Bu doğallığı koruyamayan kişiler kendilerine yapılan iyiliklere ve ikramlara teşekkür edemezler. Sevgili Peygamberimiz insanlara teşekkür etmekle Allah'a şükretmek arasında doğrudan bir bağlantı bulunduğunu, insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez diyerek belirtmiştir. Evet, hakikaten kendisine yapılan ikram ve iyiliğe teşekkür edemeyen bir insanın Allah'a şükretmesini, teşekkür etmesini beklemek boş ve anlamsızdır. Bu tespit bize insan fıtratının ve doğasının saf ve temizliğinin korunmasının ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Bireylere çocukluktan itibaren yapılan iyiliklere teşekkür etmeleri ve hata yaptıklarında özür dilemeleri gerektiği bilinci öğretilmelidir. Bu bilinçte olan kişiler Allah'a teşekkür olan ibadetlerini daha içten yerine getirirler ve günah işlediklerinde hatadan dönmesini ve tevbe etmesini bilirler. İslam'a göre Allah'a teşekkür anlamını içeren belli zaman dilimleri ile sınırlı, süreli yükümlülükler bulunmaktadır.
24 saatlik yaşam dilimi içinde 5 vakit namazın kılınması, 12 aydan bir ayın oruçla geçirilmesi, zengin olanların 12 ayda bir kez zekat vermeleri ve maddi durumu yerinde olanların ömürlerinde bir kez hacca gitmeleri süresi belirlenmiş teşekkür ibadetleridir. Teşekkür geciktirilmez, hemen yerine getirilir. Allah'a teşekkürü ifade eden bu süreli ibadetler de geciktirilmemeli, atlanmamalıdır. İslam dini Hint çileciliği veya Hristiyan ruhbanlığı gibi ibadet için dünyadan uzaklaşmayı öngören koyu mistik eğilimlere izin vermez. Bu tür eğilimler Hz. Muhammed'in kişisel yaşantısında da görülmez. Sevgili Peygamberimiz Allah'ın emrettiği ibadetlerin yerine getirilmesinin zor olmadığını, bu din kolaylık dinidir diyerek belirtmiştir. İslam'a göre Allah'a teşekkür anlamını içeren bu süreli yükümlülükler ibadet olduğu gibi Allah'tan sevap umarak yapılan her iyi iş de bir ibadettir. İslam düşüncesinde sıklıkla kullanılan ihsan kavramı Allah'ın bizi her an gördüğü bilinci içinde olmayı ifade eder. Bireyler günlük yaşamlarındaki tüm görevlerini Allah'ın kendilerini gördüğü bilinci ile yaparlarsa yaptıkları tüm iyi işler ibadete dönüşür. Bu açıdan bakıldığında namaz kılmak nasıl Allah'ın bir emri ve ibadet ise en iyi kalitede iş üretmek de bir ibadettir. Türkçe'de sıklıkla kullanılan çalışmak ibadettir sözü bu bilinçte olmayı ifade eder. Bu anlamda bir doktorun mesleğini en iyi şekilde yerine getirmesi, bir askerin tuttuğu nöbeti, öğrencinin ders çalışması ve iyi niyetle yapılan tüm iyi işler ibadet kapsamında yer alır. Sevgili Peygamberimiz, Allah sizden birinizin yaptığı işi ve görevi sağlam ve iyi yapmasından hoşnut olur buyurarak kaliteli iş yapılmasının Allah'ın razı olduğu bir ibadet olduğunu bizlere öğretmiştir. İslam'a göre Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapılan küçük büyük tüm davranışlar bir ibadettir. Sevgili Peygamberimiz, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yol göstermek sadakadır. Yoldan taş ve diken gibi şeyleri kaldırıp atmak sadakadır sözleri ile bizleri bu ve benzeri faydalı davranışlara yönlendirmiştir. Ayrıca bir Müslümanın diktiği ağaçtan veya ektiği ekinden insan, hayvan veya kuşların yedikleri şeyler o Müslüman için bir sadakadır sözleri de doğayı korumaya yönelik girişimlerin ibadet sayıldığını göstermektedir. Tüm bunlara karşın Sadece iyi davranışlarda bulunmak yetmez, Allah'a teşekkür etmek demek olan süreli ibadetlerden namaz, oruç, hac ve zekat da yerine getirilmelidir. Şunu da bilmemiz gerekir ki Allah'ın bizim ibadetimize asla ihtiyacı yoktur. İbadetler bizlerin, insanların faydası içindir. Nasıl namaz ibadeti iç huzuruna erişmemiz ve Allah'a yaklaşmamız için zorunlu ve gerekli ise, zekat ibadeti de fakir ile zengin arasındaki ekonomik eşitsizliği azaltmak için gerekli ve zorunludur. Günümüzde sıkça duyduğumuz sosyal ve insani yardımlar, İslam dinince zekat ibadeti olarak asırlar önce kurumsallaştırılmıştır. Bunun bir sonucu olarak İslam ülkelerinde ne geçmişte ne de günümüzde sosyal patlamadan kaynaklanan isyanlar ve yağma girişimleri görülmemiştir. Görülmez de. Oysa Batı toplumlarında ortaya çıkan en küçük bir sosyal olay kolaylıkla yağma ile sonuçlanabilmektedir. İslam bizlerden Allah'a teşekkür etmemizi istemekte, ona karşı nankörlük yapmaktan sakındırmaktadır. Ne mutlu Allah'a ve insanlara teşekkür etme erdemini yitirmeyen bilinçli insanlara. Evet, bu bölümde bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.